SERIESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Cuma günü ve pazartesi günü video atamadım. Bunları niye atamadığımı hemen söyleyeyim. Cuma günü dışarıda işim vardı ve geldikten sonra da bildiğiniz üzere bu hafta çok fazla böyle oyun festivalleri, sunumları gerçekleştirildi. Onları size topladım göstermek için. O yüzden geldiğimde de video çekemedim dışarıdan. Dün de boya falan yapıldı. Bu yüzden zamanım yoktu. Şimdi ama yeni videomuzda karşınızdayım. İnşallah bugün yüklenir. Niye bunu diyorum? Çünkü internetim arada gidip geliyor bugün. Hiç anlamadığım bir şekilde. Uzun zamandır gitmedi ama bu beni şu anda sevindirdi gerçekten de. Bugün buna uğraştım. Bugün iki video atmayı düşünüyordum. Ancak işte bu durumdan dolayı tek bir video gelebilecek. Bunu söylemek istiyorum. Yeni bir takvim yaptım bu arada. Bu şeyi de Perşembe günü sizle paylaşacağım. Video takvimi yaptım. Bu takvimi sizinle paylaşacağım. Nasıl olacağını filan. Şimdi o zaman ilk oyun duyurumuza geçiş yaparım. Evet, Summer Game Fest'te ilk gösterilen oyun buydu. Capcom'un Street Fighter 6 oyunundan yeni bir oynanış videosu gösterildi. Bu videoda Juri karakterine gösterdi. Yani bu oyun gerçekten güzel duruyor. Yani ben beğendim aslında bakarsan Street Fighter'ın böyle durmasını. Güzel geliyor şu anda yani mesela gördüğüm şey bana. Ancak ben çok fazla dövüş oyunu oynayan birisi değilim. Bundan dolayı bunun tekli modunu olduğunu duyduğumda sevindim. Yani dedim ki tekli modu güzeldir. Ama daha sonra tekli modunda ilgili gösterdikleri şeyler hiçbir şeydi yani. Boş, yani bir açık dünya var gibi, açık dünyadan insanlara bulaşıyor musunuz gibi bir görüntü vardı yani. Bir hikaye olsun bir şey göremedim. Bu beni birazcık üzmüştü açıkça söylemek gerekirse. Yani oynayabileceğimi düşündüğüm oyunlardan biriydi. Hikaye, yani tek oyuncunun modunu oynayacağımı düşündüğüm bir oyundu ama hiçbir şey görmemem beni üzdü. Bakarım ama nasıl olacak. Juri karakterini de güzel tasarlamışlar. Zaten eski oyunlardan da biliyoruz. Bu şekilde de bu arada tekrardan söyleyelim. 2023'te PlayStation 5, 4, Xbox Series ve PC için çıkacak. Bir diğer haberimize geçiş yaparım. Evet, bir diğer oyunumuz Focus Entertainment'ın içinde bulunduğu bir oyun. Gördüğünüz gibi 3 tane firma tarafından geliştiriliyor. Aliens Dark Descent duyuruldu Summer Game Fest'te. Ve oyun aslında bakın şu anda bu gördüğüm sinematik yer bana oyunun böyle bir FPS türünde de TPS türünde bir oyun olacağını gösterdi.
Sergeant Leon Perez, Stealth Recon Squad. Our mission was to enter the Tantalus base, locate the ComSat relay, and bring it back online. We found the relay.
Bu oyuna yükselmiştim bu ilk baş sinematik fragmanını gördüğümde gerçekten.
Days.
Ama son kısım beni bir üzdü. Oyun hakkında bilgileri vermek gerekirse fragmanı anladığımız üzere korku, gerilim ve aksiyon öğelerinin içinde bulunacağı bir oyuna benziyor. Kendisi dediğim gibi Focus Entertainment tarafından geliştiriliyor. Hatta iki firma daha var. İsimlerini şu anda hatırlamıyorum.
What we found was
En başta gösterdim. 2023 yılında PlayStation 5, 4, Xbox Series, Xbox One ve PC için gelecek bir oyun bu.
this. Must be human.
Oyun dediğim gibi bu kısımları gerçekten çok güzel duruyordu ama yani o son kısım beni bir tedirgin etmedi değil. O kısmı zaten şimdi göreceksiniz. Benim çok fazla sevdiğim bir tür değil o. Bundan dolayı gerçekten mutsuz olurum yani, öyle söyleyeyim. Yani kafanıza şöyle bir oyun canlanmış olması lazım. Benim aklımda da öyle bir şey canlandı. FPS, TPS türünde bir oyun olacak. Güzel bir hikaye anlatacak gibi bir oyun gibi canlanmış olabilir. Ama son kısım gerçekten beni üzdü. Ama o türde bir oyunsa bile yine de o bakılıpacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Es geçireceğini düşünmüyorum bu oyunun ve ortalamanın üzerinde de olacağını düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse bu oyun için. Şimdi göreceksiniz zaten. Evet, gördünüz. Yani bu demektir ki oyun bu şekilde bir oyun olacak. Yani görüyorsunuz zaten filmleri tekrardan. Şimdi 3. haberimize geçiş yapalım. Bir diğer oyunumuz The Callisto Protocol. Summer Game Fest'te bunun üzerinde bir video gösterildi. Bu oyun hakkında da konuşmuştum. O yüzden çok fazla bir şey konuşmayacağım. Bir önceki gösterdikleri fragmanla neredeyse çok yakın şeyler vardı ama şu an mesela şurası farklıydı. Demek ki oyunda böyle arada eskiden ne olduğunu görebileceğimiz bir özelliğimiz falan olacak. Yani sanırsam gözümüzde ya da bir yerimizde bir şey takılı galiba beynimizin işte. Onunla görebiliyoruz ne olduğunu sanırsam. Güzel bir mekanik bence. Full oynanış videosu bu arada bu. Oyun tekrardan söyleyeyim. PC, PlayStation ve Xbox için gelecek. Bunu söyleyeyim. Xbox konsollarına gelecek oyun. Bu yıl çıkacak deniliyor. İnşallah çıkar. Ve bu arada ben bu oyun için şundan bahsetmiştim. Dead Space'e çok benziyor demiştim bir önceki bahsettiğim videoda. Ve daha sonra baktığımda o videoyu çok fazla araştırmamıştım. Bir baktım ki oyunu yapan kişi zaten Green Schofield. Green Schofield kim derseniz, Green Schofield Dead Space'in yapımcısı, yani Dead Space'i ortaya çıkaran kişi. Bu yüzden Dead Space'e yakın olması, Dead Space'e benzemesi çok <laughs> normal geldi. Bunu söylemek istedim bir de. Oyun şu anda Steam'de var. Bu arada 2 Aralık'ta çıkacak oyun. Yani öyle dendi. İnşallah çıkar. Güzel bir oyuna benziyor. Ancak tek sıkıntı şu ki Steam'de şu anda 499 TL oyun. Gerçekten bu çok pahalı bir şey yani. Steam'de genellikle ucuz olurdu oyunlar ama artık demek ki orada ya da bu şekilde gelecek. Hele birazdan bir oyun hakkında bir fiyat söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki arkadaşım PlayStation'a mı satın alıyoruz biz bu oyunu diyeceksiniz. Eğer PC'de böyleyse PlayStation'a ne kadar olacak bu oyun diyeceksiniz yani. Buna <laughs> eminim yani. Bu oyun hakkında daha fazla bir şey Söylemeyeceğim. Oyun çıksın. Görelim nasıl bir şey olacağını. Bu arada oyunda böyle mekaniklerin olması şu şekilde, yani mesela adam sana vurdu, yandaki adam ve sen şeye girdin mesela şu anda. Oradaki bir şeye girdin ve parçalandın, öldün yani. Bu mekanikler gerçekten güzelmiş. Bir sonraki oyunumuza geçiş yaparım. Evet, bir diğer gösterilen oyunumuz ise Call of Duty Modern Warfare 2'nin oynanış videosu oldu. Oynanış videosunda gösterilen bölge Call of Duty Modern Warfare 2'deydi yani sanırsam, emin değilim ama aynı görev gibi geldi. Yani farklılık var, evet farklılık var, aynı değil ama birçok yeri sanki aynı gibiydi, hiç bunu anlayamadım. Ama oyun güzel duruyor açıkça söylemek gerekirse. Şu yüzlere falan bakın, yani oyun gerçekten güzel duruyor. Şimdi bu pahalı dediğim oyun Call of Duty Modern Warfare 2, bunu söyleyeyim. Oyun 28 Ekim'de PlayStation 4, 5, Xbox One, Xbox Series, bilgisayar için çıkacak ve şu anda Steam'deki fiyatı 699 TL. Yani bu fiyat gerçekten nedir? Yani normalde yani PlayStation'da olacak bir fiyat çünkü oradaki vergi düzenlemeleri falan bizim ülkemizde farklı. Bilgisayardakiler farklı ve daha ucuz oluyor normalde ama şu anda bu acayip bir fiyat yani. Bu oyun bu bilgisayarda bu fiyataysa PlayStation'da ne kadar olacak yani ya da Xbox sponsorlarında. Cidden bu acayip bir şey. İnşallah bu durum düzelir yani oyun sektörü için. Bunu söylemek istiyorum sadece. Yani çünkü gerçekten bu oyunu oynamak için isteyen birçok kişi vardır ama fiyatından dolayı oynayamayacak çok fazla kişi vardır. İşte bu fragman bana gerçekten eski Modern Warfare 2'yi gösterdi. Ve bu arada 7 dakika 40 saniyelik bir fragman, yani o yüzden tamamını göstermeyeceğim tabii ki de. Ufak bir göstereyim dedim. Yani buralar bana çok tanıdık geldi açıkça söylemek gerekirse. Call of Duty'nin diğer Modern Warfare 2 oyunundaydı sanırsam ya da Modern Warfare 4'te miydi hatırlamıyorum. 3'te değildi ama ya Modern Warfare 4'te ya da 2'deydi burası. Çok böyle yakın ama sonuç şu ki oyun güzel arkadaş. Oyun güzel duruyor. Silahların sesi olsun, tepkime şeyi olsun filan, yani şu anda görünen şey olsun filan, insanların yüz modellemeleri olsun filan acayip güzel duruyor. Bunu söylemek gerekiyor. Şimdi bir sonraki oyuna geçiş yaparım o zaman. Şimdi bir diğer gösterilen oyunumuz Microids'in yaptığı bir oyun ve ilk oyunu 30 yıl önce çıkan bir oyun. Kendisi Flashback 2. Ben bu Flashback'in ilk oyunu Steam'de arada görüyordum. Böyle gözüm kayıyordu arada. Alsam mı almasam mı diye. Ancak almamıştım. Şimdi ikinci oyunu duyurdu ve oyun PlayStation 4, 5, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch ve PC için gelecek. Bu yılın kış döneminde geleceği söyleniyor. İnşallah gelir. Gelirse de güzel olacağını düşünüyorum. İlk oyunda oynayacağım bu arada. Flashback'in ilk oyunda alıp oynayacağım. Bu İkinci oyunda oynamak istiyorum. Gördüğüm şey güzel görünüyor benim için. Normalde çok fazla sevmem ama artık bu oyunlarda alıştırmam gerektiğini düşünüyorum yani. Bu şekildeki oyunlara alışmam gerektiğini düşünüyorum. Büyük yapım 3D oyunlarda daha şeyim yani. Onları oynadığımda böyle oyun oynuyor hissi alıyorum. Bundan dolayı çok fazla yakın değilim bu tür oyunlara. Bağımsız yapımlar olsun filan. Çok fazla böyle sevdiğim bir şey değil ama artık bu konuda da alışmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla bu türde oyunlar çıkıyor. O yüzden bu oyun beni bu türe beni ısındıracak oyun olduğunu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Bir diğer oyunumuza geçiş yaparım. Evet, bir diğer oyunumuz bundan tam 10 yıl önce gösterilen aslında bir oyun ve oyunun adı Routine. Tekrardan gösterildi. Niye 10 yıl hiçbir şey gösterilmedi cidden bilmiyorum. Yani bu oyunu da zaten duymamıştım. O yüzden niye bu kadar zaman geçti arada bir fikrim yok. Bunun için olmadı bir araştırın. Çünkü öyle bir video fikri de var. Böyle oyunların yapım aşamalarında neler geçtiğini falan size anlatacağım. Anlatmak istediğim böyle bazı mesela oyunlar var. Onları anlatmak istediğim bir video serisi düşünüyorum. Oyun yani birinci şahısa geçecek zaten görüyorsunuz şu anda oynanış bu. Bilim kurgusu var, korkusu var. Yani değişik bir oyun. Bilgisayar, Xbox Series ve Xbox One konsollarına gelecek. PlayStation denmedi. Belki daha sonra gelir ama şu anda söylenmedi. Bir diğer oyunumuza geçiş yaparım. Bir diğer oyunumuz Highwater.
Aliens High Video
Oyun yani gördüğümde güzel geldi.
on
Ve oyun gerçekten böyle güzel bir hikaye anlatacak yani. Bana öyle bir his veriyor bu oyun. Oyun gerçekten güzel ya. Bu fragmanda arkaya koydukları müzik falan da gerçekten oyuna seni sokmanıza yarıyor. Eğer bu duyduğunuz müzik oyun içinde olursa gerçekten oyuna çok güzel bence böyle sokacak bir müzik bu. Bazı müzikler öyledir oyunlardaki. Böyle tam oyuna girmenize yarayan bir müziktir yani. Gördüğünüz gibi bu arada 2020'de geliyor diye gösteriyor. Ben gerçekten bu artık birazcık daha düşük bütçeli oyunlara sanırsam oynamaya başlayacakmışım gibi duruyor.
Underwater dwellers
Çünkü gördüğüm oyunlar düşük bütçeli olan oyunlar güzel gelmeye başladı gözüme artık.
help. Authorities continue to Aliens are water Mars.
Eskiden çok fazla dikkatimi çekmezdi ama artık dikkatimi çekmeye başladı, bunu söylemek gerekir.
Sure not, the one thing we mind world is
Oyun 2022'de geliyor. İçinde bulmacaların da olduğu sıra tabanlı dövüş sistemi bir hayatta kalma oyunuymuş kendisi. Böyle olacakmış yani, araştırdığımda görmüştüm. The Demagog diye firmanın yaptığı ve Roger Games'in yayınlayacağı bir oyun. Bağımsız bir yapım bu arada. Yani zaten anlamışsınızdır fragmandan da. Ya bu bağımsız oyunları yapan adamlar gerçekten eline güzel bir bütçe verirse çok feci işler çıkaracağını düşünüyorum bazılarının. Da şimdi bir diğer oyunumuza geçiş yaparım.
Bir diğer oyunumuz American Arcadia. Bu oyun ilk gösterildiğinde benim aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela diğer oyunda böyle gelmişti. Diğer oyunda oturduğunda direkt sonuna gitmek isteyeceğim bir oyun olduğunu düşündüm.
Picture a city where technology and science go hand in hand with fun and entertainment.
Bu oyunda da şöyle bir şey geldi. Gireceksin, bir saat oynayacaksın ya da 2 saat çıkacaksın. Böyle bir kafa dağıtmalık bir oyunmuş gibi geldi.
My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of tomorrow.
Hikayesi bizi çok fazla böyle önemsenmeyecek bir oyun gibi geldi açıkça söylemek gerekirse.
That dream is now a reality, and that city is Arcadia.
Ama tabii ki de bu sadece benim fikrim. Hikayesi böyle acayip de değişik bir şey olabilir ve oynadığında direkt bitirmek isteyeceğim bir oyun da olabilir.
A 43 square mile metropolis where each end of
Bu benim fikrim. Yanına da bilirim, doğru da çıkabilirim. Out of the Blue Games'in yaptığı ve Raw Fury'nin yayınlayacağı bir oyun.
Make a sound.
2.5D platform birinci şahıs bulmaca oyunu diyeyim bunun için hızlıca.
Don't worry. I'm going to get you out of there.
Ve bütün konsollar ve PC için geleceği söyleniyor yakında. Tam ne zaman oldu bellidir. Şimdi son kısma geçiş yaparım.
A 43 square mile metropolis.
Evet, son kısma geldik. Ben oyunların hikayelerini çok fazla size anlatmayı sevmiyorum. Çünkü hikayeyi kendinizin almanızı istiyorum aslına bakarsanız. Yani diyeceksiniz şimdi Let's Play videosu çekiyorsun, niye söylemiyorsun diyebilirsiniz. Ama şu anda Let's Play videosu çekmiyorum. Yani oyun haberi yapıyorum. Oyunları size tanıtıyorum. Hikayelerini de o yüzden anlatmak istemiyorum. Çıktığınızda merak etmeniz açısından oyunun hikayesini. Bu yüzden anlatmıyorum. Bugün işte bunlardan bahsettik. Yarın yine Summer Game Fest'teki yayınlanmış bir diğer 8 oyunu size göstereceğim. Tam tamına 8 tane var değil mi? Aynen. Eğer Steam'de filan bu oyunların bir fiyatları çıktıysa bu arada, bunları da size söylemeye çalıştım. Mesela 2 tane oyunu söyledim ama diğerlerinde gözükmüyordu. Bugün bir video gelecek. Videonun da başında söylediğim gibi, çünkü internette arada gidip gelme oluyor. Mesela şu anda 30 dakikadır videodayım ama bir gidip gelme olmadı. Bundan dolayı çok mutlu oldum şu anda acayip bir şekilde. Şimdi şöyle ki yeni bir takvim ben kafamda yarattım. Bu takvimi size yani bir şey yapıp gösterir miyim? Belki gösteririm ama şu anda kafamda yeni bir takvim var. O takvime göre, yani video takvimi var. O takvime göre artık bundan sonra ilerleyeceğiz ve daha güzel olacağını düşünüyorum. Bunu da Perşembe günü söyleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup yanındaki zil butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir de tabii ki yorumlara yazın. Sizin de bu oyunlar hakkında başka bir bilginiz varsa benim söylediğim oyunlar hakkında onları yorumlara yazın. İnsanlar da görmüş olur. Dediğim gibi ben hikayelerini, oyunların söylemek istemiyorum. Oynamadım sürece göstermek istemiyorum yani. Böyle daha çıkmamış oyunların heyecanı kaçmasın diye. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.